Umudum var. Kaldırırım sokakların gaflet örtüsünü. Yazarım usanmadan hazin öyküsünü. Satmışım meydanların süsünü püsünü. Duymazlar sokaktaki çocuğun türküsünü. Yıllar var amansız gümansız kavga saçtım. Allah için yel değirmenlerine savaş açtım. Bu uğurda ne yıldım ne mücadeleden kaçtım. Kim bilir davalarımla belki bir çığır açtım. Madem sokakta çocuk var, bu bize ar olur, ar. Ne olur tut elinden, al kanadına sen de sar. Biri bile kurtulsa inan bu hepimiz için kâr. Biliyor derdimi yar, o yüzden umudum var.